Merhabalar, bugün Turkcell Superonline tarafından nasıl Tongo'ya düşürüldüm, beni nasıl ters köşe yaptılar ondan bahsedeceğim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yaşlısı genci, eğitimlisi eğitimsizi herkesin bir zayıf noktası vardır arkadaşlar. O yüzden asla ben dolandırılmam, beni ters köşe yapamazlar, beni Tongo'ya düşüremezler asla demeyin. Herkesin bir zayıf noktası vardır. Benim aldatıldığımı anlamam tam 2 ayımı aldı. Yani düşünün, 2 ay ben bu ürünü kullandım. Ondan sonra dedim olan yok artık. Hani düşünün. O yüzden asla demeyin ki, yani asla büyük konuşmayalım ve herkesin dediğim gibi bir zayıf noktası oluyor. Özellikle sosyal engineering, yani social engineering denilen konularda bazı dolandırıcılar çok iyiler. O yüzden asla dolandırılmam demeyin. Bunu söyledikten sonra benim olayımı anlatmak istiyorum size. Ben Türk Telekom kullanıyorum internet altyapısı olarak ve 2 yıllık bir taahhüt imzalamıştım. Bayağı oldu yani, 1 yılı geçti bunu yapalı. Ve 1 yıl dolduğunda beni Turkcell Superonline'ın kendi orijinal 0532 numaradan aradılar ve dediler ki artık yasa gereği, yeni yasa çıkmış ve dediler ki 1 yıl sözleşme olabiliyor maksimum, artık 2 yıllık sözleşmeler yok ve Türk Telekom özelleştiği için, bilmiyorum bu doğru mu, halen bunu doğrulayamadım açıkçası. Altyapısı değişiyor ve artık fiyatlandırmalar bayağı artacak dediler. Ve dediler ki eğer Türk Telekom'a geçerseniz, Türk Telekom'dan Superonline'a geçerseniz fiyatınız şöyle olacak. Eğer Türk Telekom'dan devam ederseniz fiyatınız şöyle olacak dediler ve Turkcell Superonline'ı bana kabul ettirmeye çalıştılar. Yani ben ilk başta afalladım, anlamamıştım açıkçası böyle ve çok yoğundum o ara. Ben işte çalışırken arkadaşlar saat öğleden sonra 2 gibi aradılar ve gerçekten ben yoğun bir zamanımda hem işi yapmaya çalışıyorum hem de bu işi halletmeye çalışıyorum. Çünkü bayağı bir telaşla beni işi yapmaya çalıştılar. Ve arkadaşlar beni ikna ettiler. Şöyle ikna ettiler çünkü dediğim gibi bir boşluğuma denk geldi ve kontrol etmedim. Eğer Türk Telekom'un sitesini açıp benim taahhüt süremin 2024'ün 11. ayına kadar, hatta 10. ayına kadar devam edeceğini görseydim böyle bir sorunla karşılaşmayacaktım. Benim böyle bir ekstradan para harcamama gerek kalmayacaktı. Çünkü hani buna para vermedim ama ekstradan fatura ödemiş oldum arkadaşlar. Çünkü şöyle, benim orijinal param, yani Türk Telekom'da orijinal ödediğim para 186 TL ve 50 megabitlik bir internet alıyorum. Bana dediler ki siz eğer Türk Telekom'da devam ederseniz bu fiyat 423 TL'ye çıkacak ya da öyle bir şeydi yani. Bayağı uçuk bir fiyattı. Ama eğer dediler ki Turkcell Superonline'a geçerseniz 349 lira ödeyeceksiniz. Oo çok iyi falan. Öyle dediler ve beni kandırdılar. Bayağı da kandım yani açıkçası söylemek gerekirse. Bunu hiç uzatmamızın ya da güzellememizin bir manası yok. Peki ben ne yaptım? Nasıl anladım peki bu sıkıntı olduğunu? Arkadaşlar 2 ay boyunca <laughs> ben Turkcell Superonline'ı kullanmaya devam ettim. Ve faturalarını da ödedim yani. Bayağı ödedim. Hiçbir sıkıntı yok gibi düşünüyordum. Sonra fark ettim ki benim Türk Telekom'uma halen fatura gelmeye devam ediyor. Çünkü beni aslında ben o ara fark etmemiştim. Türk Telekom'dan hiç aranmadığımı, bana hiç Türk Telekom'un bir bilgi vermediğini ya da Türk Telekom'dan bir kesilme mesajının gelmediğini hiç fark etmedim. <laughs> Bana dediler ki orada, yani yine bu gerçekten 0532 numaradan arayan bir numara yani ilginç bir şekilde. Yani o numarayı Google'a girdiğinizde şey çıkıyor. Turkcell Superonline çıkıyor yani bir sıkıntı yoktu o konuda. O yüzden güveniyordum açıkçası.
Bana hiç yani Türk Telekom bir kesilme haberinden falan bahsetmemişti. Ve buradaki adamlar dedi ki kuranlar ya biz onu şey yapacağız, orayı onu döndüreceğiz falan dediler. Ben tabii hiç şüphelenmedim açıkçası. Sonra dediğim gibi faturalarıma baktığımda birinci ayın faturasını ödedim. Dedim ki acaba geriden mi geliyor? Geriden mi geliyor olabilir diye düşündüm faturalar. Ama şimdi Kasım ayına geldiğimizde tekrardan fatura görünce bu işte bir sıkıntı olduğunu anladım. Kesilmesine rağmen kesilmesini düşünüyordum. Kesildiğini düşünüyordum yani Türk Telekom'un. Halen fatura geliyordu. Ve iki farklı yere fatura ödemek zorunda kalmak durumunda kalacaktım. Ve dün de arkadaşlar oyun yayını yaparken upload hızımın bayağı düştüğünü fark ettim. Çünkü onun faturasını ödememişim. Yani ta Türk Telekom'dan geldiği için orijinalin interneti, bunun interneti de altyapı olarak Türk Telekom'u kullanıyor sonuçta. O yüzden ben de bir arkadaşlar şeyi aradım. Türk Telekom'u aradım. Ulan dedim ne ayak? Yani böyle bir şey var mı? Niye benim internetim kesilmedi? Niye fatura kesiyorsunuz diye falan sordum. Dediler ki bizim hiçbir şeyden haberimiz yok. Yani Türk Telekom'a hiç böyle bir haberi yok. Benim kesilme yok. Benim taahhütüm devam ediyor. Hiç taahhütün kesilmesi diye bir şey yok. Özelleştirmenin haberi yok. Öyle bir özelleştirme diye de bir şey yokmuş. Onların söylediğine göre. Ben Google'dan araştırıp bakmadım. Yani Türk Telekom özelleşti mi, özelleşmedi mi, altyapısı değişti mi? Hiçbir şeye bakmadım bu arada. Sonra dediler ki yani sizin internetiniz devam ediyor. O yüzden biz tabii ki fatura çıkacak tabii ki dediler. Ulan dedim yuh. <laughs> Ne yani 2 aydır beni kazıkladılar mı? Sonra ben Turkcell Superonline'ı aradım. Ve böyle böyle olduğunu söyledim. Beni aradılar, işte böyle dediler, beni geçirdiler. Dediler bir şikayet kaydı oluşturalım, bir bakalım dediler. Ve en sonunda şu sonuç çıktı arkadaşlar. Bu eski telefon kayıtlarında falan bunu söylemişti çünkü beni arayan adam. Ama dediler ki biz buna ulaşamadık. Yani bu ses kayıtlarının hani güvenliğiniz için ses kaydı alınmaktadır denilen o ses kayıtlarına ulaşamadılar. Ve beni taahhütümü iptal ettiler. Çünkü kendileri de anladılar arkadaşlar, benim bu dolandırıcılığa maruz kaldığımı anladılar. Ve ama şöyle oldu ki toplamda 600 lira ben ekstradan internetime para harcamış oldum. Çünkü o faturaları geri alamıyoruz. Öyle bir sıkıntı oldu. Bugün de iptal ettirdim. Yani böyle bir sıkıntı oldu. Şu an halen Türk Telekom'un internetini kullanmaya başladım arkadaşlar. <laughs> Yani kısacası şunu diyeceğim. Eğer sizi böyle bir yerden arıyorlarsa asla kabul etmeyin. Bir yıl diye bir şey yok. 2 yıl taahhüt süreleri halen benim gördüğüm kadarıyla. Ve arkadaşlar hangi internet sağlayıcınızı kullanıyorsanız öncelikle bir girin, bir taahhüt sürenize bir bakın. <laughs> Benim gibi atlamayın her şeye. Önemli olan bu arkadaşlar, atlamayın. Bak ben atladım, çok büyük hata yaptım. Diğer şey de arkadaşlar faturalarınızı kontrol edin. <laughs> İlginç bir olay oldu. Benim için tuhaf bir tecrübeydi. Hayatımda ilk defa böyle bu çapta bir dolandırılmaya maruz kaldım. Halen benim numaramı nasıl buldular ondan emin değilim. Bana nasıl bunu ikna ettiler emin değilim. Bunu yapan kişiler dolandırıcı mı, nitelikli dolandırıcı mı bilmiyorum. Belki bayi böyle bir şeye gitti. Benim bilgilerim nereden buldu onu da bilmiyorum. Benim hani nasıl herhangi bir bilgime nasıl ulaştı bilmiyorum yani. İlginç bir durumda. Gördüğünüz gibi Turkcell Superonline'ın şeyi burada. Bunu da iade edeceğim. Normal internetimi kullanıyorum. Ve çok da hızlı aynı internet bağlantısını kullanmaya başladım.
Yani siz de lütfen dikkat edin. Sizi arayanlar varsa böyle şeylere kanmayın arkadaşlar. Her şeyi iki defa kontrol edin. Ve deyin ki bir durun. Ben bir bakayım yani. Ben bir kontrol edeyim, ondan sonra size döneceğim falan deyin yani. Asla benim gibi atlamayın. Genel olarak diyeceklerim böyle. Turkcell Superonline gerçekten beni tongaya düşürdü. Lütfen siz de dikkatli olun.